Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok farklı, çok güzel bir makarna sosu ile geldim size. Çok beğeneceksiniz. Öncelikle tencereme yağımı koydum. Yaklaşık 3-4 kaşık, şu kaşıkla 3-4 kaşık sıvı yağ koydum. Şimdi soğanımı ince ince küçük küçük doğradım. İçinde bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Soğanları çok küçük bir şekilde doğramaya özen gösterelim. O sırada ben size malzemelerimizi saymak istiyorum. Şöyle soğanımın üstüne kavrulduktan sonra şöyle bir diş sarımsağım var. Yarım bardak sütüm var. Yarım bardağa yakın yine makarnadan süzdüğüm, haşlanmış makarnadan süzdüğüm suyum var. Köy salçası ve hazır salçam var. Burada da kırmızı toz biberim, tuzumuz var ve karabiberim var. Şimdi bunları sırasıyla ekleyeceğim arkadaşlar. Şu anda soğanlarımız yumuşadı. Hemen ben sarımsağımı da ekleyeceğim. Çünkü birazcık da sarımsağımla şöyle kavrulacak. Evet arkadaşlar, şöyle yarım kaşık hazır salça, yarım kaşık da köy salçasından ekledim. Birazcık daha böyle karıştıracağım. Eğer salçanız biraz böyle siz salçalı seviyorsanız ve az geldiyse arkadaşlar siz salça kısmını çoğaltabilirsiniz. Bu yaklaşık yarım paket bir makarna yapıyorum ben. Ona göre yarım kaşık salça koydum. Ama siz damak zevkinize göre salçayı azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi de sütümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İnanın çok farklı ve çok güzel bir makarna oluyor. Şöyle makarnayı haşlarken içinden aldığım yarım bardak suyumu, makarna suyumu da koyuyorum. Evet. Şöyle. Biraz kaynayınca baharatlarımı da koyacağım ve makarnamızı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı toz biberimi, karabiberimi ve tuzumu. Bunu da kendi damak zevkinize göre arkadaşlar. Ben yarımşar kaşık attım ama yarım çay kaşığı attım bu baharatlardan. Ama siz acı seviyorsanız birer kaşık da kullanabilirsiniz. Evet, önceden haşladığım yarım paket makarnamı da sosuma karıştırıyorum arkadaşlar. Bu iyice birbiriyle özleşene kadar, şu anda altı açık arkadaşlar, henüz kapatmadım. Özleşene kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar son hali bu şekilde. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.